Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Windows on birin arayüzüyle pek çok şey değişti Windows on birde. Şimdi arkadaşlar özellikle sağ tuşa tıkladığımızda bakın buradaki menünün görünümü değişti ve birçok kişi de bana attığı mailde bu menüyü nasıl Windows ondaki gibi yapabileceğini soruyor. Bu videoda gelin hep birlikte bunu nasıl yapabileceğimize, yani eski haline döndürebileceğimize bakalım. Öncelikle yapmamız gereken şey arama bölümünü açıyoruz Windows on birimizde ve kayıt defteri yazıyoruz. Gördüğünüz gibi kayıt defteri düzenleyicisi çıkıyor. Bunu yönetici olarak açmamız gerekiyor. Burayı açtıktan sonra bakın şuradaki yukarıdaki bölüme benim size açıklamalarda vereceğim şeyi kopyalayın ve yapıştırın. Bakın şurası H K current user ile başlayan bölüm. Bu yapacağımız değişikliğin kayıt defterindeki uzantısı. Bunu buraya yapıştırıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Şu anda C L S I D diye bir klasörün içindeyiz arkadaşlar. Bakın C L S I D klasörün üstüne gelip sağ tıklıyoruz ve sağ tıkladıktan sonra yeni anahtar diyoruz. Böylece bu klasörün içine yeni bir klasör oluşturuyoruz. Buna yeni bir isim vereceğiz. Bu isim de şu. Yine açıklamalarda olacak bunlar arkadaşlar. Bakın şu, bu uzun koda benzer harfler dizisi. Bunu buradan kopyalıyoruz. Bakın sağ tıklıyoruz, yeniden adlandır diyoruz ve buraya yapıştırıyoruz ve enter diyoruz. Hemen ardından tekrardan sağ tıklıyoruz. Bu yeni oluşturduğumuz klasöre yeni diyoruz ve anahtar diyoruz tekrardan. Ve bakın yeniden bir isim vermemiz gerekiyor yeni oluşturduğumuz klasöre. Bunu daha sonra buradan kopyalayıp tekrardan yeni klasörün üstüne gelip yeniden adlandır deyip yapıştırıyoruz. Daha sonra enter'a basıyoruz. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem aslında bu kadardı. Bakın burada varsayılan var. Gördüğünüz gibi boş. Bu boş kalacak. Bakın değer atanmamış yazıyor şurada. Tamama bastığımız zaman o da gidecek ve böyle olması gerekiyor şu anda eski haline dönmesi için. Şimdi bakın bunu küçültelim. Şimdi sağ tıkladığımızda hala yeni görünümü var. Gördüğünüz gibi bunun nedeni Windows Explorer'ın açık olması. Bakın şu Windows gezgininin açık olması. Bunun üstüne sağ gelip sağ tuşla gelip yeniden başlat diyoruz. Gördüğünüz gibi eski haline, yani Windows ondaki menü görünümüne döndü. Şimdi diyelim ki bunu kullandık. Daha sonra tekrardan Windows on birdeki haline döndürmek istiyoruz. Bakın burada yapmamız gereken tek şey var. Bu oluşturduğumuz iki klasörü kayıt defterindeki bu konumdan sileceğiz. Önce alt klasörü siliyorum. Daha sonra da oluşturduğumuz bu uzun isimli olan klasörü siliyorum. seksen altı ile başlayan. Daha sonrasında burayı kapatıyorum. Yine Windows gezginini yeniden başlattığımızda bakın görünüm eski haline, yani Windows on birdeki haline gelecek. Bakın şurada Windows gezginin üstüne gelip sağa tıklıyoruz ve yeniden başlat diyoruz. Bakın sağa tıkladığımızda görünümün Windows on birdeki menü görünümüne döndüğünü görebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Beğendiyseniz beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.